Böylesini de hiç yememiştim. Bir değişik geldi tadı.
Ben çikolataları karışık almıştım. Siz kırmızı olandan mı yediniz?
Evet.
Onlar likörlü çünkü o yüzden tadı farklı gelmiştir.
Ne? Ay ay ay. Ay, ay. Hmm.
Ne oldu?
Ben lavaboya.
Ha, likörlü olan çikolatadan yemiş.
Ay sabotaj resmen.
Sen bizim düğünü Alem'in yapmasını istediğinden emin misin?
Anne niye öyle bakıyorsun sonuçta? Likör alkol sayılmaz o kadar da.
Ama ayran da değil sonuçta.